Zaman içerisinde e, bazı sloganlar mutlak hakikatmiş gibi e, algılandığı zaman e, farklı bir e, söze, sese tahammül de bazen zayıf olabiliyor.
Algılanıyor. Hı hı. on iki Eylül öncesinde ve belki şimdilerde iki tarafın kullandığı iki slogan vardı. Hatırlayacaksınız. Tek yol İslam, tek yol devrim.
Hatta en büyük devrimci tartışmaları da
Peygamberdir.
Tabii.
başlıyor. Nitekim Afzalur Rahman'ın e, Siret Ansiklopedisinde Peygamberimiz devrimci peygamber olarak e, kullanılıyor.
Hocam ben de onu dikkate alarak zaten hani e, aslında orada bir arka plan oluşturmak için tek yol devrimle tek yol İslam arasında aslında hedefleri itibariyle çok da fazla, kullanacakları yöntem itibariyle çok fazla bir fark yok. Her ikisi de devrimden söz ediyor. Her ikisi de mevcut yapıyı dönüştürmek.
İkisi de modern, modern bir tepkidir ve modern bir ideolojidir ikisi de.
Aynen öyle. Hı hı.
Evet.